Merhaba arkadaşlar, yeni bir Astroneer bölümüyle birlikteyiz. Yanımda Hilal var. Beraber bu bölümde yardırmaya devam edeceğiz.
Yay.
Michael Jackson yapıyor bak, Moonwalk yap, Moonwalk yap.
Moonwalk aynen.
Oo vay.
Silvia Walk.
<laughs> Moonwalk yapıyor arkadaşlar. Astroneer Walk daha doğrusu, pardon. Şimdi bu bölümde büyük rover olayına girelim istiyorum Hilal. Çünkü artık keşif olaylarını yapalım. Mesela etrafı gezelim, araştırma toplayalım, teknoloji toplayalım ve bizim etkinlik için eşya da toplayalım istiyorum.
Eşya da top.
Aynen.
Aynen. Byte da toplarız bol bol.
Byte da toplarız. Aslında ben büyük rover'ı başka bir gezegende yapsak mı diye düşündüm ama ilk önce burada bir yapalım. İki tane büyük rover yapsak işimizi görür galiba. Bir saniye, ne kadar pahalı.
Bence de olur.
Biraz pahalı da.
Kaç byte gidecek?
Bakayım. İki alüminyum alaşım, iki tane kauçuk. Şimdi kauçuk nasıl yapılıyor diyeceksin değil mi? <laughs> Şimdi <laughs> ben bunu yapayım bak.
Aynen. Kauçuk nasıl yapılır? Güzel soru. Hemen bakıp öğrenebilirim.
Ben rover'a dalacağım. Hilal sen ne yap biliyor musun? Bize şundan 1, 2, 3 tane daha şundan lazım. Seramikle yapıyoruz bunu. Tamam mı? 3 tane seramikle.
Tamam. Büyük depolama yapacağız 3 tane.
Aynen bundan 3 tane daha yapar mısın? Şu yazıcıdan yapıyorsun galiba. Aynen soldaki yazıcıdan.
Tamam.
Tamam. Aynen bak.
Tamam. Seramikleri alayım yapayım.
Seçtim sana. Bundan 3 tane yap. Ben de şu 2 tane kauçuğu, 2 tane alaşımı falan halledeyim. Sonra da yardıralım.
Bayağı seramiğimiz varmış ya. İyi bari.
Yep.
Toplamışız.
Bu arada gençler, beğen butonu kırıyor musunuz? Bak.
Evet. Like atsınlar olur.
Ayıp oluyor ha. Ayıp oluyor bak. Ayıp oluyor gençler. Hatta bu bölümde ne yapalım? Rekor kıralım mı? <laughs> Her bölümde rekor rekor gerek yok ya.
Oo, yine şey rekoru mu? <laughs> Görmedim.
Abartmayın ben de. Şimdi bir tane daha yap.
Sen söylemesen bile kırarlar vallahi, hiç belli olmaz.
Aynen bir bakıyormuşum rekor kırmışlar. Ay, efsane olur.
Sinan hangisinden yapıyoruz bunu?
Hilal seçmiştim ben zaten. Şu heh.
Ha, orta yazıcı. Tamam buldum tamam.
Evet, evet. Ya bu büyükle kolay kolay işimiz olmuyor. Büyük roket moket böyle çok büyük şeyler için.
Rover'ı orada yapacakmışız ama onu gördüm.
Rover öyle aynen işte dev gibi.
Yeah.
Aynen. Şimdi bir alüminyum alaşım daha yaptım. Oğlum bir tane değil lan. İki rover yapacağım değil mi dedim ben. Yes.
Evet. Ha, ikimize ayrı rover mu bir de?
Yes.
Oo.
Hilal hayır o kadar değil. <laughs> İki rover'ı birbirine bağlayacağız. Dev gibi böyle sanki iki tane ev yürüyormuş gibi olacak. Bak göreceksin şimdi hayvan gibi Hilal. Hayvan gibi olacak. Dur bak şimdi.
Ya bir an ben şey sandım böyle iki ayrı rover falan.
Birleştirmek daha mantıklı çünkü büyük rover'a beraber binebiliyoruz. Bir de daha çok eşya taşırız. Şimdi koltuk da yer kaplıyor falan.
Aynen öyle.
Onları düşünmemiz lazım.
Ben bir tanesini yapıyorum. Bayağı maliyetliymiş. 3 tane seramik gidiyorum. Seramiği de yaparken işliyoruz falan ya. Aslında bayağı uğraştırıcı.
Tamam. İki alüminyum alaşımı yaptım.
Bu toprak santrifüjünün işi ne zaman bitecek bizle?
Toprak santrifüjü her zaman işimiz olur. Orada dursun o. Şu an için yok ama galiba. Çünkü biraz kil yaptık arkadaşlar. Kil var galiba. Yeterince seramik var.
Onunla ilgili planlarım var da biraz.
Ne var? Reçine mi yapacaksın?
Hiç öyle. Yo hayır, hayır.
Reçine mi yapacaksın? <laughs>
Ben reçineyi kendim topluyorum.
Gel.
Yorumlarla biz anlaştık geçen.
<laughs> He.
<chuckles> Aynen, gizli iş planlarımız var onunla ilgili.
Vay.
<laughs> Bir gün ansızın bulamayabilirsin onu burada.
3. Kaybetme, hayır, kaçıracak bak, kendine özel gizli base kuracak ya.
<chuckles>
Reçine mağarası yapacak kendine.
Hayır, beni saf dışı bırakmaya çalışıyor. O bir hain makine, tamam mı?
De du <laughs> Ha, bunu gömeceksin mi bir yere?
İstemiyorum onu. Evet, gömeceğim bunu ya da patlatacağız burada, bir şey yapacağız yani.
<laughs> Patlatacak. TNT vereyim sana, patlat onu. Şimdi etraftan TNT bulabiliyoruz aslında.
Aynen, keşke öyle bir şey olsa.
Şans.
Valla.
Aynen öyle bir şans var. Düşük bir ihtimal.
Sinan, ben bir dolanmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Ha, hadi bay bay.
Bay bay.
<laughs> TNT'ye gidiyor.
Yani bay bay.
<laughs>
<chuckles> Topladım ben.
Şimdi şunu da yap.
Video öncesinde toprak topladım arkadaşlar. Sonra araştırma getirdim. Sinan, diğer araştırmayı koydun mu? En son getirdiğimi. Ha, koymamışsın.
Ben koymadım. Bunu kaç veriyor?
Koyuyorum.
Bir de bak bakalım o kaç veriyor.
Koydum. Bakalım.
500 mü 600 mü?
Bakıyorum.
600'lük galiba o.
563. Bunlar genel aynı. Bir de sana bir şey söyleyeyim mi?
Nice. Nice. Heh.
Madenin bir alt katmanı var ya, onun bir alt katmanı var. Oradan aldım geldim T.
Aynen. Bak. Oo. İki katman aşağı indin he. Vay.
Aynen. Aşağı yol döşedim.
Hilal bir şey diyeyim mi?
Bir daha ışık koydum.
Hilal bir şey diyeyim mi?
Ha.
Daha aşağıda gizli dünyalar var. Gizli böyle büyülü dünyalar var aşağıda.
Sinan, yeşil bir yaratık vardı. Bana böyle bir şeyler fırlattı. Kaçtım.
Yeşil yaratık değil o.
Ölüyordum az.
Zehirli bitki o. Zehirli bitki aynen.
Zehirli yeşil bitki yaratığı.
Bunları açabilirsin Hilal.
<laughs> Açayım mı?
Bir tane daha yapacağım bu arada bak. İki tane yaptın değil mi?
Aha, aynen. Bir tane daha yapacağım.
Bir tane daha yapsan fena olmaz. Güzel.
Bir tane daha seramik lazım bana o zaman.
Nice. Rover'ı yapayım ben gençler. Büyük rover. Yap.
Basalım şunu da. Süper.
Nice. Hilal
Ben bunları açıyorum. Nereye koyacağız bunları sonra?
rover'a takacağız. Rover'a takmak için tabii.
Ha, direkt şimdi direkt ortalıkta bırakıyorum o zaman yani.
Organik var mı sende ya? Hiç organik kalmamış. Neyse şuradan halledelim.
Organik topladım ben 2-3 tane biraz önce de, toplayıp geleyim hemen hepsini.
Tamam buluyorum ben buradan.
Tamam. Tamam. Organik çok çabuk geliyor ya.
Aha. Ot kalmamış arkadaşlar. Bütün otları yiye yiye.
Aynen öyle, yakınlardakilere.
Ot ha şurada var biraz.
Bunları bir düzelteyim şöyle bir.
Bir tane gel. Gel lan. Halen gelmedi Hilal.
Şöyle düzeltip koyalım.
Buradan gelir artık. Buradan gelir. Buradan. Buradan bak şöyle bir tane.
Ne kadar lazım sana?
Bir tane ya. Buldum tamam.
Benim şeyde biraz doluydu.
Tamam.
Bir tane lazım değil mi? Aynen, bir tane kauçuk yapacağım. Okey, okey, okey. Tamam, hallettim ben. Şimdi rover biraz zaman alacak. Bir de enerji sıkıntısı birazdan yaşayacağız. Enerji sıkıntısı.
Neden?
Baksana bitmek üzere bataryalar. Ya arkadaşlar bizim güneş paneli yapmamız lazım.
Ha evet ya, rüzgar yok.
Yani büyük güneş paneli yapamayız ama küçük güneş paneli yapabiliriz galiba. Bakırımız falan bayağı var. Olmadı onu yapalım birazdan, dur.
Olabilir.
Şu rover'ı halledeyim de. Reçine ver bir tane. Biraz senin reçineleri yedim ben. Bitmek üzere onlar.
Toplayayım mı hepsini?
Şu an lazım değil ya.
Ha tamam. Vardı bir ileride bir yerde görmüş.
Bu ne lan rover? Abi hayvan gibi yavaş. Batarya bitti. Rüzgar yok. Hiçbir şey yok.
Oo, mükemmel.
Ultra mega fakiriz yani şu anda. Ultra mega.
Ya şeyimiz byte konusunda sıkıntımız yok. Şimdi de şey sorun oldu ya bir de.
Heh, rüzgar başladı başladı başladı.
Süper.
Ya arkadaşlar adamlara 50 bin kere dedim.
SS. Rüzgar doğası.
Siz de yazın. Gidin Astroneer'ın Discord'una yazın. İngilizce yazın ama. İngilizcesi bilenler gitsin. Deyin ki ya şu rüzgar türbinlerini dağa koyunca dağda rüzgar çok olacağı için dönsün.
Bir şey olmuyor.
Hep durup yani rastgele başlıyor, rastgele duruyor. O olayı bence artık mantıklı bir çerçevede çözmeleri lazım şu rüzgar olayını.
Mantıklı.
Çünkü yani tam yavaş dönsün.
Çünkü baksana şuna.
Evet.
Simsiyah. Ben de video öncesi baktım dedim. Bir terslik mi var ama cidden öyleymiş.
Yani yavaş dönsün ama sürekli dönsün. Hani tamam çok üretmesin ama sürekli üretsin yani.
Aynen. Sinan, dünya üzerinde bir tane araştırma öğesi buldum.
Başka bir şey istemiyorum. E.
Bak şu yeşil olan 719 veriyor.
Hı. Aa, ciddi misin?
Madene Amerika boşuna gitti.
Ya bu organikler o kadar vermiyor normalde. Oha, iyiymiş lan.
Verdi 719 diyor.
500 falan veriyor onlar normalde.
Acaba biz...
İyi denk gelmiş sana.
Vallahi iyi denk geldi.
Nice.
Şeyde kazıyordum öyle bir yerden çıktı.
Arkadaşlar enerji büyük sıkıntı. Zaten araştırma ihtiyacımız yok. Şunları iptal ediyorum şimdilik.
Aynen.
Bari bu yazıcı hızlı devam etsin. Bari yani. Ne yapalım? Bir de Hilal.
Aa Sinan bir şey buldum.
Ne buldun?
Ay inşallah düşmem.
Hilal onu ben koydum oraya. Test etmek için daha da.
Ha ya abi çalışıyor dedim ya.
<laughs>
Tutup getireceksin bu sana ne güzel. Sinan niye böyle şeyler yapıyorsun?
Onu ben koydum <laughs> vallahi.
Söylemeden koyma, heyecanlandım. İşe yarayan bir şey buldum dedim.
Base'in dibinde ben bırakır mıyım öyle beleş bir şey?
Ne bileyim bazen şeyler yenileniyor ya bu byte'lar dağlardaki falan. Yenilenmiştir dedim. Aga.
Ya, bir tek o byte'lar yenileniyor.
<clears throat>
Başka bir şey yenilenmiyor eğer merak ediyorsa.
Peki o zaman.
Bir tek o.
Üzdü.
Tamam. Bunu da yapalım. Nice. Rover'ın birisi oldu Hilal. Tamam.
Süper.
Tabii bir tane daha lazım. Diğerine hemen başlat başlat Sinan. Okey.
Ben de byte topluyorum biraz etrafta dolanıyorum.
Okey. Galiba yeterince şuradan bağlantıyı keseyim mi? Bir etkisi olmuyor tabii. Bir tek şu anda yazıcı çalışıyor. Başka hiçbir şey çalışmıyor arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Rover'la madenlere girip çıkabileceğiz mi Sinan?
Aslında yapabiliyoruz. Büyük bir rover'la mantıklı değil de millet şey yapıyor. Ben de eskiden yaptım da traktörün ucuna kazıcı takıyorsun. Böyle traktörle Kazabiliyorsun. Onu maden yapmak için değil de merkeze gitmek için ileride kullanacağız. Yani o konuyla ilgili bir fikrim var, merak etme. Şimdi bak bunu böyle taktık. Bunu böyle taktık. Tamam mı?
Aa, bu mu? Yapacağım şey bu muydu?
Aynen. Şimdi bu koltuktan koltuk var işte.
Biz neresine oturacağız bunu?
Koltuktan bir tane daha lazım sana.
Ha, öne.
İki tane koltuk takacağız.
Ben organik topladım getirdim.
Şuradan tamam, iyi yaptın.
6 tane. Nereye koyayım? Arkaya mı koyayım? Şuraya koyayım.
Arkaya at ya. Ya da oraya storage'ları koyabilirsin. Koltuk, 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 koltuk.
Ay, şeyin, reçinelerin yanına koyuyorum.
Rover koltuğu. Ha, iki tane mi gerekiyordu? Aynen. İki bileşik bir tane aldım. Tamam. Nice. Güzel gençler. Tamam.
Bu ne yapıyor peki şu an? Bu da rover.
Bir tane daha yapıyor. Arkasına takacağız.
Tamam işte iki ayrı değil, bir taneyi böyle römork gibi.
Tren yapacağız Hilal. Tren, tren.
Ha.
Arka arkaya tren yapacağız.
Bağlayabiliyoruz o zaman yani.
E tabi bağlayacağız. Bak şey gibi, traktör gibi bak. Traktörün arkasında bir tane traktör, iki tane römork var ya. Bunun olayı, bunda römork yok.
Evet.
Direkt rover'ı rover'a takabiliyorsun. Arkasına iki tane.
Efsane.
Ve dev gibi hani Hilal bize deli gibi reçine lazım. Şimdi fark ettim.
<gasps>
Şuradan reçine başlat.
Ne oldu? Senin makineye ne oldu?
Ne?
Senin bir makine vardı, toprak santrifüjü. Hatırladın mı o makineyi Sinan?
Evet o yapıyor işte şimdi al. Bak.
Kim toprak topladı ona?
Kim toprak topladı?
Kim topladı?
Ya beleş diye bir şey.
Ben topladım.
Ya bu dünyada beleş yok Hilal. Herkes bir şey yapacak yani.
Tabii yapıyoruz zaten işte, ben de onu diyorum.
Astroneer'da bu dünya gibi.
Çalışsın köle.
<laughs> Dünya kolay olsa hayata...
Köle toprak santrifüjü. Yorumlara yazsınlar.
<laughs> Şimdi bu da güzel. Şimdi gençler. Büyük batarya değil de küçük batarya yapasım var benim buna. Tamam. Bir de şunu alalım. Tamam. Bataryaların ne kadar kaldığını bu şekilde görebiliriz. Nereye taktım lan ben onu? Gel buraya. Tamam. Zaten bunun üstünde de batarya var ya, enerji var. Bir de bunlar yeter. Artar bile büyük ihtimalle. Bir de biz şey yapalım. Solar panel. Küçük solar panel yapayım. Aslında az önce yapsam iyiydi. Gündüz de az önce. 500. Tamam. Bakırla yapıyoruz bundan. Bakırla biraz solar panel yapalım hemen.
Ben de reçineleri alıyorum şuradan. Oh.
Arkadaşlar efsane oldu ya. Slot sayısı hayvan gibi <laughs> depomuz var.
Sen arkaya da koymuşsun şuraya.
Evet.
Nasıl koydun bunları buraya?
Dedim sana. İşte bu rover'a yani bütün evi takarız buna.
Şuraya da konulabiliyor mu?
<laughs> Aynen. Ha yok, oralar şey bağlı, enerji bağlı.
Oo.
Orta hariç.
Şunu bir kaldırıp bir altına bakmak istiyorum şu an. Ha, enerji olduğu için öyle oldu.
Dev gibi. Şimdi arkadaşlar bakın bu arada batarya sayısını arttırdım ve buraya 8 tane solar panelimiz oldu. Bakın bataryaları doldurmuş bile.
Bataryalar doldu bile. Hatta bir tane daha batarya yapayım mı? Orada simetrik durmuyorlar.
Ay Sinan ne gezeriz he.
Şimdi yardıracağız. Bu arada arkadaşlar sadece araştırma değil, aklımda şey var. Etkinlik için oyuncakları falan da toplayalım diyorum bu bölümde.
Evet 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 evet.
Biraz toplayalım çünkü Hilal kıyafet istiyor.
3 tane var.
Hilal kıyafet fakiri.
Evet.
Alışverişe çıkmak istiyor Hilal.
Aynen şu halime bak.
Alışverişe çıkmak istiyor.
Aynen Hilal'in canı artık makine yapmak istemiyor.
Evet. Dolce Gabbana'ya gidelim diyor.
<laughs>
Astroneer da nerede diyor.
Aynen dolcu gibi balığı.
<laughs> Şimdi o tamam o tamam. Bakıyorum Hilal başka bir şey lazım mı diye bize.
Sinan kendine çok dikkat et, görüşürüz.
Hayır gel buraya. Bak bindim. <laughs> Dur.
<laughs> Yetiştin mi?
Şimdi her şey hazır mı diye bakıyorum. Bu arada şeyi de istek platformunu da açayım. Kaç puan gerekiyor? Dur puanı göremiyorum.
Sinan bir baksana, bak ne buldum hemen şeyin altında yine.
4000. Ne buldun?
Araştırma, organik araştırma üyesi.
Aa onun altına.
Kimdi?
Nice. Ama onu kazınca o iptal olmuyor mu ya? O inşallah neyse. Bozulmadı galiba.
Yo, üstündekini aldım ben. Kazmadım ki, direkt altından çekip aldım.
Tamam. Onu tamamen kazınca tekrar üretimi duruyor, aklında olsun. Şimdi istek platformu bu değil.
Ha, anladım.
Bu değil.
Burayı ne yaptın Sinan böyle?
Ne yapmış?
Araştırma şeylerini niye indirdin buradan?
Ne yapmış? Takas değil.
Bak bunları böyle indirmişsin araştırma şeylerini.
Ha istek platformu açmış mıyım ben? Açık. İki reçine bir seramik. İstek platformunu açalım. İlk gönderimleri yapalım mı hadi? Hilal senin
Sen beni dinlemiyorsun. Bunları neden çıkar? Aha!
Ne?
Ha.
Toprak santrifüjünü geçici iptal ettim. Hilal.
Biz gidiyoruz.
Ha. Kazma onu dur. Şimdi saklayacak bir yere ya. Tekrar yaptırmak zorunda bırakma. <laughs> Ay.
Sinan şeyleri çıkarmışsın da şu araştırmaları geri koydun şimdi, tamam.
Mesela. Hı hı.
Yani bir şey oldu sandım da.
Şimdi istek platformunu da yapayım. Hatta arkada birkaç tane bizim şey var ya, etkinlik. Onları birkaç tanesini yollayalım.
Evet onları da koyarız.
Kaç puan veriyor? Hesap kitap yapmamız gerekiyor.
Olur.
Galiba bu dünyada bulduklarımız 20 puanlık, 30 puanlık olanlar. Daha çok puan için başka gezegene gitmemiz gerekebilir.
Aynen gideriz.
Büyük ihtimalle öyle yapacağız arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle. Ama yine de bir gezip şu yakınlardakileri bir göndermek istiyorum. Hani bir hani 15-20 dakikada kaç puan kasacağız?
Bu dünyadakileri en azından diyorsun.
Çok merak ediyorum. Hemen yapalım.
Ben de merak ettim.
Bu arada puan efsane.
Şimdi bu hazır olunca şey mi yapacağız?
Nice. Enerji çok iyi. Aynen birkaç tane yollayacağız. Bak şunlar paketli hazır zaten. Aa paketleyici lazım.
Bunu nasıl yollayacağız?
Paketleyicisiz. Gerçi önemli değil. Aa önemli lan. Paketleyici lazım Hilal. Hilal Hilal.
Nasıl yapacağız paketleyici?
Bizim backpack'ten yapabiliyoruz. Şu şeylerle yapıyoruz. Grafit. Backpack'i bunların alayını al. Şeyi craft et.
Sen ne yapıyorsun?
Paketleyici craft et üstünde. Tamam.
Alacağım. Hı.
Dağlarda zaten buluyoruz, bir sürü grafit var. Nice.
Dağlarda bulurum seni.
Bunun tasarımını değiştirdiler mi arkadaşlar?
Sen kafama vurmasaydın.
Vurmuyorum dur. Bunun tasarımı değişmiş mi ya? Galiba tasarımı değişmiş bunun, bir saniye.
Güneş paneli, pil, modül, paketleyici.
Neşe projesi teslimatı. Başlat. Tamam. E. Aa geldi lan.
Aa!
Ben ne diyorum, nerede bu?
Aa!
Bu yukarıdan geliyormuş.
Aa, bunun içine yükleyeceğiz böyle bir sürü.
Aynen bak, bunları böyle yüklüyoruz, yörüngeye yolluyoruz Hilal. Olay bu. Ben de diyorum neden gelmiyor?
İleride robotlar var, onları paketleyeceğiz mi?
Aynen işte bunlar oyuncaklar. Onları paketleyeceğiz.
Onlar şey Jetgiller'de vardı, hatırlıyor musun Sinan?
O robotu mu diyor?
Evet, onlara benzemiyor mu?
Benziyor değil mi? Benziyor değil mi?
Aynen.
<laughs> Bakalım. Şimdi yollamayayım.
Paketleyici daha yapayım ben.
Verimli yollayalım. Full dolduralım. Kaç? 8 alıyor. 4 8 alıyor. Tamam.
Süper.
Tamam. Kaç tane paketleyici oldu senin çantada?
Bende bakayım bir 6 tane var.
Tamam. Haydi gel gidelim. Bulduklarımızı toplarız. Gel bin.
Süper.
Hadi bay bay. Hadi.
Sinan arabanı şuradan bir tutacağım. Sağa bir savuracağım şimdi artık.
Tutamıyorsun ama.
Öğrendim.
Ama tutamıyorsun ama.
Eskisi gibi değil. <gasps> Ama tutam...
<laughs> İyi hadi bin bin. F'e bas hadi. F bas. Hilal neredesin? Ezdim Hilal. Heh bindim sana.
Sinan ay tamam.
Hilal şunun güzelliğine bakar mısın?
Sür. Çalış.
Bak bak. Çukur mukur.
Öf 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 öf.
Bak şurada takılıp kalıp ölürdük yani. Şuna bak.
Bir de Batı orada bak arada şey gördüm. <laughs>
Şuna bak. Nasıl gidiyor?
Bunun içindeyken de keşke bir şeyler toplayabilsek.
Aslında mümkün kısmen. Kısmen. Bir ara açarsak bir bakarız.
Tutamıyoruz. E'ye basıyorum onu.
Şimdi ilk bulduğumuz şuydu hatırlarsan. Bölüme ilk başlayınca.
Evet, bunları alalım.
Şunları bir paketleyelim. Paketleme olayı da şöyle Hilal. Şimdi bunu böyle yollayamıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Bunu şöyle paketli üstüne yapıştırıyorsun. Paketliyor sana böyle.
Allah ne oldu?
Bak paketledi işte.
Gözüm yok oldu.
Bu arada beleş paketleyici var etrafta. Onları alalım. Heh. Bak robotun altını kaz. Gerçi kazmana da gerek yok da.
Baksana ne oldu?
Tamam F'e bas. Paketlesin. Aynen. O kadar, başka bir şey yok.
Ha, anladım.
Şunu da paketleyeyim. Dur ben hallediyorum bunu.
Tamam.
Tamam.
Organik çıkarmışız.
Okey. Hilal bunları alalım. Şuraya atalım. Tamam. 3 tane, 4 tane.
Bunu bir şeyi neyden yaptık paketi? Şey grafitten. Grafiti nerede bulacağız?
Grafit. Dağlarda o siyah şeyler var ya, çubuk çubuk. Onlar.
Çünkü bitti şu an mesela. Sen bu gitme. Ha.
Dağlarda var ya. Bayağı var.
Hı, buluruz diyorsun.
Buluruz buluruz.
Güzel. Şunları da alalım.
Ha, onları da alalım. Ben de alayım.
Bende 3 paketleyici daha var. Sıkıntı yok.
Bende de 5 tane var.
Tamam canım, sıkıntı yok. Rahatız. Zaten 8-8 yollayabiliyoruz. Yani bunların hepsini birden yollayamıyoruz. Bunlar galiba 20'likler ya. Bu dünyada bulduklarımız galiba 20'lik.
3 tane paketledim ben de.
Tamam, arabaya tak onları. Bende son bir paketleme kaldı.
Şunu.
Şunu da paketleyeyim. Tamamdır. Bitti bende.
Bende 2 tane daha paketleme var. Şurada bir tane daha var robot, gördüm arkada.
Okey. Onu takabiliyor muyuz arabaya direkt? Dur bakayım.
Aa bak, paketleyici var burada bir tane.
Takamıyoruz bile. Arabayı bile takamıyoruz. Aynen. Kullanacağım.
Ay Sinan ne yaptın?
Yapıyor muyum? Gördüm.
Hatta şurada byte buldum.
Tamam. Takalım arabaya bunu da. Hilal bir 8 topladık bak. Arabada 8 oldu.
Bence yani daha toplayabilirsek toplayalım. Bende 2 tane daha paket var. Yapalım.
Öyle mi? Tamam.
Aynen.
Bak şurada var. Bu tarafa gidebiliriz. Şurada hemen dibimizde var.
Bak şunu atayım.
Tamam, onu da yap. Şunu da yap o zaman. Bak bir tane daha var burada.
Tamam, bitiyor. Sonuncu.
Ah.
Geliyorum.
Şey çok güzel. Falan yapıyor.
<laughs> Bizim bu yamyamlar gibi.
Bak bu enkaz. Bu enkazı muhtemelen yollayamıyoruzdur. Üstüme bile gelmez bakayım. Geldi lan. Ha, bu şey yapıyor. Bundle yapıyor. Enkazı hurda. Ah! Bura paketleme dolu Hilal.
Aa evet.
Kullan kullan. Düşündüğümden daha çok paketleme varmış buralarda. Vay.
Süper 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 süper. Al al al. Bedava enayi malı.
Beleş. Beleş. Hilal burada enerji var. Arabayı buraya takıp açarım ben bunu.
Aa evet, açalım. İçinden baş çıkar.
Aha. Dur arabayı getireyim. Araba. Başka paketleme yok değil mi? Bu kadar değil mi?
Bakıyorum yok mu?
2-3 tane oyuncak var sadece. Şu ön tarafı takarsak.
Araba nerede? Ha, araba gidiyor. <laughs> Arabayı arıyorum ben de.
Ön tarafı takalım gençler.
Ben de takayım.
Şu enerjiyi buraya takayım.
Niye onları öyle yaptın?
Açıldı. Burayı açmak için ön tarafta şey vardı ya. Kaç verecek?
Anladım.
381. Nice.
Of efsane. Bu şeyler çok iyi Sinan ya. Bunlardan toplasak var. Bay sorunumuz biter bizim.
Bu gezegendeki... Ya bu olaya diğer gezegende girmek istiyorum. Bu gezegendekiler az veriyor. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki sezonda en son 160 bin mi yapmıştım ben? Yazın yorumlarını. 160 bin değil mi? Bu sezon kaç bin yapayım? Yazın bakalım. Kaç bin byte yapayım? 100 bin, 200 bin, 300 bin? Yorumlardan yazın bak. Şimdi şey yazacaklar ya, ben sordum ya, milyon diyecekler. Abi milyon.
Kesin.
1 milyon byte yap. Abi.
Kaç yapayımın cevabı değil mi?
Evet. Ben şimdi kendim kaşındım. Hadi gel.
Geliyorum, geliyorum.
Ne arıyorsun? Grafit mi arıyorsun? Ne yapıyorsun?
Öyle etrafın grafiti arıyordum da yok. Başka bir şey aklıma getirmedim.
Bunları bir yollayalım gel. Zaten bak 8, 16 oldu neredeyse. Bir 16 var.
4 aynen. Bir tane eksik kalmış. Tüh.
Bir tane eksik.
O ben bir tane eksik geldiğim için oldu o da.
Aynen. Sıkıntı yok. Zaten üstüne de koymuştuk makinanın, platformun.
Şimdi şeye bakmadım.
Çok hızlı gidiyor bu arada var ya bu araba.
Kaç? Evet, evet. Büyük diye yavaş gibi ama aslında çok hızlı. Hani böyle kamerayı geri çekince en geriye yavaş gibi geliyor göze ama değil.
Yok ya çok hızlı. Tekerlere bak. Yok yok öndeyken ben önden bakıyorum.
Aa bak şurada grafit var Hilal. Şunları toplar mısın? Bak sağ tarafta gördün mü?
Ha gördüm gördüm.
Onu toplar mısın sen? Dikkat et çukura düşme.
Sen çukura düştüm.
O kadar büyük ki <laughs> çukura mukura takılmıyor ya.
Bir dakika.
Bayılıyorum buna ya. Güzel.
Envanterimi boşaltayım da.
Büyük ihtimalle biz Glacio'da bu byte olayını kasarız ya. Bakarız gençler. Bakarız. Bunu buraya koy. Aa, almıyor lan buradan. Otomatik alacak zannettim. Tamam. Bu arada kaç puan gerekiyor? Hilal. 3 farklı seviye var.
Hı.
1500, 3500, 6500. Her seviyede galiba hediye verecek.
Oo.
Seviye seviye.
Sen evde misin?
Aynen ben şu an takıyorum bunları, yollayacağım. Daha yollamadım. Bak toplamda 160, 160 bölü 8 yani 16 bölü 8 20 ya. Her bir 20'lik bunların Hilal.
Anladım.
Bak birinci hediye simli kasaba.
Güzel.
İkinci hediye festival şapkası. Üçüncü hediye biblo kafa.
Şapkam olacak. Yuppi.
Üçüncü hediye vizör. Palet. Bak birinci hediye renk, ikinci hediye şapka, üçüncü hediye vizörün rengi. Böyle vizör şeyi. Özel vizör. İyi ya hadi gitsin bak.
Efsane.
Git bakalım bak yörüngeye yolladım bunu. Görüyor musun uzaktan? Çıktı gitti gitti.
Bakayım.
Yok oldu artık göremem. Mümkün değil. <laughs> Yardırdı.
Gitti. Kaçırdım şey topluyordum.
Güzel. Şimdi o gelmeden tekrar yollayamıyoruz tabi. Tabi iki tane yapmazsam. Evet gördüğün üzere Hilal ve arkadaşlar burada bu dünyada topladıklarımız çok az puan yapıyor. 20 puan yapıyor her bir etkinlik şeyi. O yüzden bize şey gerekiyor ya Hilal. Başka bir gezegene gideceğiz.
Paketleyici de lazım.
Hem byte için hem de etkinlik için.
Sen az daha ölüyordum biraz önce.
Ne oldu?
Biraz önce az daha ölüyordum. Ay son anda ucundan tutundum şeye.
Ha, sıkıntı yok.
Bak topladım, doldurdum şeyi envanterimde.
Tamam, onları paketleme yapabiliriz. Hemen.
Buna paketleme yapalım sonra tek...
Aa gelmiş lan. Ne ara geldi bu? Nice.
Aa geri mi geldi?
Aynen. Şu an biz sadece kaç puan yolladık? Yolladığımız puanı göstermiyor mu? Neden yolladığımız puan nerede göstermiyor yolladığımız puan? Hata bekleyen ödül yok.
Allah var bilmiyorum bak.
Allah Allah.
Hepsini paketleyici yapıyorum Sinan bunların.
Aynen aynen. Hepsi paketleyici yap. Başka bir şeye yaramaz onlar. Arkada araştırmayı görünce dayanamadım. Şunu da yollayalım. 160 160 320.
Bunu da yollayalım bakalım. Bence bu dünyada bu etkinlik olayı yeterli arkadaşlar.
Din din din.
Benim aklımda büyük ihtimalle Glacio gideceğiz. Yorumlardan yazın bakalım. Glacio fikri var benim aklımda. Glacio'ya gidelim diyorum. Ha, kalan byte'ı gösteriyor.
Ben hiç bilmiyorum zaten <laughs> adaları, şeyleri, ada dedim bak yine gezegen.
Dur, teslimatı yapınca bu ekran yenileniyor mu ya? Bir saniye. Git bakalım. Nerede? Yörüngeden gitti. Geri mi geleceksin? Gel bakalım. Gelişi hangi yönden geliyor? Kayboldu. Yörüngede kayboldu Hilal.
Vallahi gözükmüyor mu? Nereden bak, böyle bakıp mı göreceğiz? Aa bir şey, ha o değil.
Havaya bakıp inişini belki yakalarız.
Şu geriden bakayım da.
Allah. Ne yapıyor? Sağa gidip soldan mı geliyor? <laughs>
<laughs> Dönüp geliyor.
Aha geldi.
Aa geldi, yukarıdan geldi.
Abi gelişini göremedim ya. Neyse.
Tam yukarıdan geldi galiba.
Tamam. 4794 byte kaldı. Daha bir sürü işimiz var.
Geçecek mi? Baktığımız.
Yok burada ya, burada mümkün değil. Buradan çıkartamayız. Bu arada bu byte olayı ne ya? Bir saniye. Ha, bu yolladıklarımıza byte mı diyor? Ha, anladım. Okey. Tamam gençler. Tamam gençler. Biz bunu yapalım. Glacio'ya büyük ihtimalle Glacio'ya gideceğiz. Yorumlardan yazın hangi en mantıklı gezegen hangisi?
Oo süper.
Hem bak ikisi için soruyorum ha. Hem araştırma için, hem byte için, hem de bu etkinlik için. Bu robotlar, mobotlar. Çünkü bu robotların 30 puan, 40 puan, 50 puan verenleri var galiba. Hatta 100 puan vereni de var.
Bu sadece puan mı veriyor bu robotlar? Yani byte falan vermiyor.
Aynen. Her biri bir puan. Bak şu anda yolladıklarımızın her biri 20 puan Hilal.
Ha, çok iyi bu arada.
İşte 1500 hatta 6500 yapmamız gerekiyor, anladın mı?
Efsane. Bizim hem o zaman byte kasmamız lazım şu an, hem o şeyden kasmamız lazım.
Bakalım yorumlardan yazar millet.
Aynen yazarlar.
Bakarlar, söylerler bize. Beğen butonunu kırın arkadaşlar. Bu bölümlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.